Evet, bu örneğimizde bir sayının tek mi çift mi olduğunu yakalayalım. Yine bir sayı alıyorum. Input, int it atayalım ilk önce. Int input diyorum. Bir sayı giriniz dedim. Sonra arkadaşlar hatırlayın, nasıl buluruz bir sayıyı? Burada yorum yapmanızı istiyorum. Hani isterseniz videoyu da durdurup düşünebilirsiniz. Bir sayının tek mi çift mi olduğunu nasıl bulabiliriz? Evet, o sayıyı ikiye böleriz ve ikiye bölümünden kalan, yani şöyle ikiye bölümünden kalan sıfırsa eğer bu sayı nedir? Çifttir. Sayı çift. Else diyorum. Pardon, else böyle yazdım. Yine print dedim. Sayı tek. Shift F10'la bastım. 3 girdiğim zaman sayı tek yazdı. Yeniden 4 girdiğim zaman sayı çift yazdı. Evet. 2'ye bölümünden kalan da bunu veriyor. Ya yine siz bunu hani örnekleri daha iyi anlamak için böyle yapabilirsiniz. Tek, çift, kontrol diye bir fonksiyona bağlayabilirsiniz. Tek, çift, kontrol. Şurası şöyle olacak. Şuradan da sayıyı alsın. Aynen. Şurada sayıyı da şurada girmeyelim. Aşağıda girelim. Ve ne diyelim? Tek çift kontrol sayı diyelim. Daha sayı kullanıcı diyeyim. Kullanıcıdan gelse ya fark etmez ama net olsun. Kafa karışıklığı olmasın. Run ettim. Bir sayı giriniz. 4 sayı çift. Bir sayı giriniz. 3 sayı tek. Evet, gördüğünüz gibi fonksiyonu da yapmış olduk.